Aleyhte Metin Lütfi Baydar konuşacak. Buyurun Sayın Metin Baydar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Grup Başkan Vekilinin başlatarak Sayın Meclis Başkanı'nın da devam ettiği anlayış esasında bizim anayasaya getirmek istediğiniz anayasaya niçin karşı çıktığımızın göstergesidir. Bizim eleştirdiğimiz A K P hükümetidir. Siz devlet değilsiniz. Devlet hepimiziz. Sadece hükümet yok devlette. Eleştirilerinizi ve karşı çıkışlarını devleti, devletin herhangi bir, devletin en ufak bir teline zarar gelmemesi için Cumhuriyet Halk Partisi grubunda kanının son damlasına kadar şehit olacak insanlar var burada. Şimdi evet, sözlerimin arkasındayım. A K P hükümetinin, ben söylemiyorum, çok yakın arkadaşınız Putin Lahey Adalet Divanı'na başvurarak söyledi. İŞİD'e yardım ve yataklık yaptığınızı. Ya yalan olabilir, söyleyin madem bu kadar yakınsınız Putin'le, Lahey Adalet Divanı'na çektiği, vermiş olduğu davayı geri çeksin. Ben söylemiyorum. Ha. Ondan sonra, ondan sonra Hakan Fidan'ın açıklaması var. Suriye'ye iki bin tır silah dolu tır gönderdik diyor. iki bin tır. Hakan Fidan kendisi söylüyor bunu. Türkmenlere gitti dediniz ama ne oldu? Başbakan Yardımcısı Sayın Tuğrul Türkeş ne dedi? Bunun Türkmenlere gitmediğini biliyoruz. Tuğrul Türkeş'e soracaksınız. Nereye gittiğini Tuğrul Türkeş'e soracaksınız. Sizin bakın Lahey, Lahey Adalet Divanı'ndaki davanın dışında Amerika'da, Amerika'da Küveyt Türk aleyhine açılmış olan davada IŞİD'e yardım ve yataklık yapıldığı ve oraya para ve finans verildiğine dair dava var Amerika'da. Bunu söyleyeceksiniz. Bunlara cevap vereceksiniz. Sadece IŞİD'e yardım ve yataklık yapmıyorsunuz. Bakın on beş Temmuz öncesi MİT size yazılı bir belgeyle bin yedi yüz on tane FETÖ'cünün olduğunu ve bunların alınması gerektiğini söyledi. Ama siz bunları on beş Temmuz'dan önce görevden almadınız. Almadınız. Sadece FETÖ'ye de değil, P K K'ya da yardım ve yataklık ettiniz. Açılım süreci boyunca Oslo görüşmelerinde, Oslo görüşmelerinde sizi rahatsız eden emniyet müdürü var mıdır, vali var mıdır diye söyleyen sizlersiniz. Bunların hepsi kayıttadır. O yazıklar olsun sizedir.
O yüzden devlete sahip çıkmak adına A K P hükümetini
Teşekkür ederim Sayın Baydar.